Start verildi ve koşu başladı. Ekürilerden Aşk Bir Rüya çıkışta rakiplerinden 4 boy kadar geride kaldı. Yine çıkıştan sonra 5 numaralı Özgün Efsanesi de rakiplerinin 5 boy kadar gerisinde. Yarışın liderliğini 3 numaralı Kuru Üzüm aldı. 1,5 boy fark yaptı. İkinciliğe 2 numaralı Ketence Aslanı girdi. 1 boy kadar gerisinde üçüncülükte 8 numaralı Umudun Oğlu yer tutarken hemen için 6 numaralı Seçkin Yürek geldi. Ondan yarım boy kadar geride ortada 12 numaralı Küçük Dicle var. 1 boy kadar geride de 10 numaralı Deli Aymu sırasıyla Taylar son 800 metreye yaklaşıyor. 3 numaralı Kuru Üzüm yarıştaki liderliğini yarım boy farkla 2 numaralı Ketence Aslanı'nın önünde sürdürüyor. 2,5 boy geride içeride 6 numaralı Seçkin Yürek üçüncülükte. Onun 1,5 boy gerisinde 12 numaralı Küçük Dicle son 800 metreye girilirken dördüncülükte yarım boy kadar geride iç kulvarda ekürilerden 9 numaralı Aşk Bir Rüya 2 boy kadar geride. 4 numaralı Miracle Co var. Onun 1,5 boy kadar gerisinde de 7 numaralı Şah Beyit sırasıyla safkanlar son 400 metreye yaklaşıyor. 3 numaralı Kuru Üzüm yanındaki Ketence Aslanı'ndan kurtulup 4 boy fark yaparak virajı lider döndü. İkincilikte düzlüğe 2 numaralı Ketence Aslanı çıktı. Onun 2 boy kadar gerisinde 9 numaralı Aşk Bir Rüya var. Ondan 3 boy kadar geride de 4 numaralı Miracle Co. Son 200 metreye yaklaşılırken 3 numaralı Kuru Üzüm iç kulvara yakın 3 boy farklı önde. İkincilikte 2 numaralı Ketence Aslanı var. O yaptığı ataklarla Kuru Üzüm'ü yakalamaya çalışacak. Buna en yakın olan safkan o ama Kuru Üzüm de 4 boy önde ondan. Son 50 metre 5 boy farkla lider gidiyor 3 numaralı Kuru Üzüm. Mustafa Çiçek'le ikinci koşuyu 3 numaralı Kuru Üzüm kazanıyor. 2 numaralı Ketence Aslanı ikinci oldu. 4 numaralı Miracle Co üçüncü. 7 numaralı Şah Beyit dördüncü. 9 numaralı Aşk Bir Rüya da beşinci. 3 numaralı Kuru Üzüm Mustafa Çiçek'le kazandı.